Selam, hoş geldin. Beni uzun süredir takip ediyorduysan ders çalışırken, özellikle konu çalışırken sürekli not tutarak çalıştığımı fark etmişsindir. Bugün bu videomda sana nasıl benim not çıkarttığımdan ya da sen nasıl not çıkartırsan bu işi en verimli şekilde yapacağından bahsedeceğim. Tabii videoya geçmeden önce de bir reklamlar. Kanalıma abone olursanız, şu an izlemiş olduğunuz videoya like atarsanız, bir de Instagram adresimi görmüş olduğunuz takip ederseniz çok mutlu olurum. Bu arada videonun sonunda da ben not çıkarırken hangi kalemleri, hangi defterleri kullanıyorum tarzı bir kısım olacak. Ben videonun yorumlar kısmına hangi saniyede hangisi başlıyor yazarım, oradan inceleyebilirsiniz. Şimdi bizim bu not almak olarak söylediğimiz eylem her türlü bilgiyi doğrudan kağıda aktarmak değil. Onda bir kere biz bir anlaşalım. Alınan notların bir daha bakılmamak üzere kitap raflarına, dolaplara, hatta çöplere atılması hiç hiç değil. Önemli olan burada cümleleri belli bir uyum içinde bir arada tutmak, tekrar dönüp baktığımızda da akılda kalıcılığını güçlendirmek, söylemler, cümleler, hatta kelimeler arası köprüler oluşturmak. Ay konuşamıyorum. Dublaj gerçekten çok zor bir şey ve videonun bütün ciddiliğini bozdum şu an. Ciddiyet kalmadı. Neyse durun, moda gireceğim şimdi birazdan gene. Hop girdim moda. Şimdi bizim hafızamız uzun süreli ve kısa süreli hafıza olarak ikiye ayrılıyor. Eğer öğrendiğimiz bilgileri doğru kodlayamazsak ve aralarındaki bağlantıları düzgün kuramazsak bilgiler kısa süreli hafızadan uzun süreli hafızaya geçemiyor. Yani öğrenme olayı gerçekleşemiyor. Bu bağlantıları kurmadıkça deftere ikinci kez baktığımızda yazdıklarımızı kendi cümlelerimizle tekrar dile getiremiyorsak bu yazdıklarımızın bize faydası 10 üzerinden -3 falan, yani boşuna zaman kaybetmişiz demektir. Öncelikle size benim eskiden yapmış olduğum not çıkarma hatalarından bahsedeceğim. Bunları erkenden fark edip bu yoldan dönmem benim için çok hayırlı oldu. Şu anda görmüş olduğunuz benim tarih defterim, 9. sınıfta kullanmış olduğum tarih defterim ve görüyorsunuz içinde derslerde hocaların söylediği her şeyi yazmak. Bir kere en başlı başı bir hata bu. İkinci olarak da tek renk düz notlar tutmak. Şu an görmüş olduğunuz gibi. Hani nerede hangi notu bulacağını bile bulamıyorsun. Çünkü karman çorman, çünkü tek renk ve çok sıkıcı. Yani kısacası benim hatam klasik not tutma tekniğini izlememde. Klasik not tutmanın dezavantajları: anahtar kelimeler açık olmuyor, hatırlanmaları çok zor oluyor, çok fazla ve gereksiz zamanınızı alıyorlar ve beynin yaratıcılığını asla ve asla harekete geçirmiyorlar. Ben şimdi size bilimsel olarak kanıtlanmış ve en etkili, en verimli tekniklerden bahsedeceğim. Hangisi size daha uygunsa, hangisi size daha yakın hissediyorsanız seç, beğen, al, kullanması bedava. <laughs> Şimdi biz konuları uzun uzun çalışıyoruz, videolar izliyoruz, konu anlatımlı kitapları okuyoruz, notlar çıkarıyoruz, hatta soru da çözüyoruz. Tamam, bu kadar şey yapıyoruz da sizde de bir hafta sonra konunun testlerini çözmek için masa başına oturduğunuzda formül ya da kavramları hatırlamakta güçlük çektiğiniz olmuyor mu?
Ben de inanılmaz aşırı fazla oluyor bu ve şu an göstereceğim bu teknik bu sorunumuza birebir. Zihin haritası metodu. Dırırırım dıdım. Gene internetten falan araştırıp bakabilirsiniz siz. Benim anlatacaklarımı ekstradan ziyade olaraktan konuşamıyorum gene. Aman. Eğer daha kalıcı bir öğrenme sağlamak istiyorsak bunu zihin haritası bize kolaylıkla hallediyor. Bize hallediyor. Anlatım bozukluğu. Neyse. Zihin haritaları bilgileri kodlamamıza ve ihtiyaç duyduğumuzda bilgileri geri çağırmamıza yardımcı olan bir yöntem. Konuyu çalıştığımız şekilde tek sayfada özetleyip göstererek, görsellerle destekleyerek, en önemlisi de kendi oluşturduğumuz bir haritayla öğrenmemizi kalıcı hale getiren bir teknik aslında. Çünkü düşünerek kendimizin oluşturduğu bir şemayı içeriyor ve oluştururken tamamen kendi yaratıcılığımızı kullandığımız bir şemadan daha iyisi Şam'da kayısı. Şimdi size nasıl zihin haritası oluşturabileceğinizi anlatacağım ve bu metodun böyle az çok kafanızda yer edinmesini sağlayacağım. Öncelikle yatay olarak kullanacağımız bir kağıt alıyoruz. Kağıdın boyutlarını zihin haritası yapacağınız konuya göre seçebilirsiniz. Hani böyle daha kısa bir konuysa A4 kağıdı yeterli olacaktır ama daha detaylı böyle dallı budaklı bir konu falan çalışacaksanız A3 falan da kullanabilirsiniz. Sonra bir tane kağıdı, bu arada ben kağıt diyorum çünkü A'ları yumuşatamıyorum. Hatta böyle MacBook açılım videom vardı, onu izlediyseniz orada sürekli bilgisayar, bilgisayar, bilgisayar falan dediğim için insanlar biraz sinir olmuştu. O yüzden kusura bakmayın, dilim dönmüyor. <laughs> Neyse işte bahsettiğim kağıdı kullanmaya tam olarak ortadan ve konu başlığıyla başlıyoruz ve sonrasında bir görsel ekliyoruz. Görsel dediğim gidip fotokopi makinesinden çıktı falan almayacaksınız ha. Tamamen kendi el emeğimiz olacak. Görsel kullanımı zihin haritalarında çok önemli çünkü görseller öğrenmemizi güçlendiriyor. Sakın resim çizemiyorum ben falan diye düşünmeyin çünkü kimse burada size tuval çalışması yap falan demiyor. Önemli olan kelimenin ya da kavramın sizin kafanızda ne canlandırdığını böyle eciş bücüş de olsa görsel olarak kağıda aktarmanız. Resim konusunda ultra beceriksiz olduğunuzu falan düşünüyorsanız, asla hiçbir şey çizemem diyorsanız da gerçekten çizebildiğiniz kadar. Yeter ki siz kafanızda mesela atıyorum hücre kavramını düşünüyorsunuz. Konunuz hücre kavramı. Kağıda çizdiğiniz bir yuvarlak, böyle eciş bücüş de olsa bir yuvarlak size hücreyi anımsatsın yeter. Çünkü burada önemli olan sadece kağıda döktüğümüz şeylerin senin kafanda kuracağı anlamlar ve bağlantılar. Neyse sonra başlığımızı tam böyle ortaya yazdık ya, asıl ana başlığımızı, asıl böyle ünite başlığı olur, konu başlığı olur. Yani en genel başlığı ortaya attıktan sonra konuyla ilgili böyle dalları oluşturmaya başlıyoruz. Dalları yaparken renkli kalem kullanmaktan asla çekinmeyin. Biz her şeyin en güzel, en renkli ve en şatafatlı halini severiz. Ne kadar renk, ne kadar şatafatlılık, ne kadar canlılık, o kadar zihinde kalıcılık. Tabii ki başlıkta olduğu gibi de konumuza göre dallardan yeni çıkan dallara küçük görseller eklemeniz çok önemli. Bir de bu bahsettiğim dallara uzun uzun cümleler değil asla kavramlar yazıyoruz.
Eğer yeni başlıyorsan ve bunda zorlanacağını düşünüyorsan, yani kitapta gördüğün koca bir sayfayı nasıl tek kelimelik kavramlara dökeceğini bilmiyorsan kısa kısa 2-3 kelimelik cümlelere başvurabilirsin. Çünkü ben de ilk başladığımda oha diyordum mesela kocaman bir konu, bunu nasıl sadece kelimelere sığdıracağım falan. O zaman böyle daha küçük küçük notlar almaya çalışıyordum. Şu an her şey benim için daha iyi, her şeyi kavramlara dökebiliyorum. Yavaş yavaş oradan başlayıp buralara kadar gelebilirsiniz. Tada, işte zihin haritası metodumuz da bu kadar. Bu çıkardığın kağıtları gün içinde fazla bulunduğun ve böyle gözünün sürekli kaydığı bir odaya, duvara asarsan bir de tadından yenmez. Ben belki hatırlıyorsunuzdur, YKS zamanı tam böyle yemek yediğim masanın yani mutfağın duvarlarına bir sürü böyle özet, konu falan şeklinde şeyler asmıştım. Bakınız siz de tuvalete falan asabilirsiniz. Şimdi size ikinci ve son olarak Cornell yönteminden bahsedeceğim. Bu yöntemi kavram çıkartmakta daha çok zorlananlar, hani bütün sayfaları tek kavrama dökemeyenler daha rahatlıkla kullanabilir. Ayrıca bu yöntem ders sırasında not almamızda bize inanılmaz yardımcı olan bir yöntem. Şöyle anlatayım. Not alan kişinin aktif bir öğrenme sürecinde olmasını sağlayarak düzenli not alması olanak sağlıyor ve öğrencilerin zamandan tasarruf etmesine inanılmaz fazla yardımcı oluyor. Hemen size bu yöntemle nasıl not alacağınızdan da bahsedeyim. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi A4 kağıdımızı 4 parçaya bölüyoruz. En üst tarafa ana başlık olmak üzere, sol tarafa anahtar kelimeler, sağ tarafa detaylı açıklamalar ve en sonuna, kağıdın en altına kendi cümlelerimizle bu dersten, bu konudan anladıklarımızı özet olarak yazıyoruz. Bu bahsettiğim yöntem özellikle ders sırasında kullanıldığında inanılmaz verimli olduğu için şimdi size ders sırasında nasıl not alınacağından bahsedeceğim. Ders sırasında öğrenci açıklamalar bölümüne notlarını alıyor. Anahtar kelimeler bölümüne ders esnasında geçen ve hatırlamamız gereken, hatırlanacak anahtar kelimeleri not alıyor. Özete ise en önemli noktaları, ana hatları ve konuyu kendi cümleleriyle, kendi süzgecinden geçirerek özet şeklinde yazıyor. Bu şekilde de hem hızlı hem verimli hem de kalıcı bir öğrenme gerçekleşmiş oluyor. Özellikle bu zamanlarda online eğitime geçmemizle beraber hocanın size mesela karşıda ders anlatırken, bilgisayar açıkken odaklanmak zor oluyor online derslere. Bunun çok farkındayım. O yüzden derslere daha iyi odaklanmak istiyorsanız bir yandan da dersi dinlemenizi zorunlu kılan not alma işiyle uğraşabilirsiniz. Ben online ders zamanları kesinlikle o dersten verim almak istiyorsam bir yandan hocanın söylediklerini bir yere yazmaya çalışıyordum. Çünkü online derste insanın dikkati inanılmaz fazla dağılıyor. Ama eğer bir not tutmak gibi bir amacınız olursa o esnada daha fazla derse verimli katılabiliyorsunuz. Ve aha da not alma tekniklerimiz bu kadar. Bu söylediğim iki teknik de kesinlikle bilimsel olarak kanıtlanmış teknikler. Eğer olur da siz de bu teknikleri kullanarak not falan çıkartırsanız mutlaka bana Instagram adresimden, şu an ekranda görmüş olduğunuz, onları atın. Ben de hatta böyle Instagram'da falan ara sıra görüp paylaşıyorum. Özellikle benden görüp yaptığınız şeyleri falan paylaşmak inanılmaz hoşuma gidiyor. Şimdi kalemlerime geçelim.
Bunlar benim not tutarken kullandığım bütün kalemlerim. Bunlardan başka kalem genelde kullanmıyorum. İlk olarak Faber'in serisini göstereceğim size. Bu metalik serisini. Yani çok memnunum diyemem. Arkaya geçiriyor ve kenarında inanılmaz fazla görmüş olduğunuz gibi mürekkep bırakıyor ama güzeller. Stabilo serisi bu da. Stabilo serisine hastayım. Gerçekten en severek kullandığım kalemler bunlar. Bunların da renkleri inanılmaz nude ve görmüş olduğunuz gibi inanılmaz güzel ve kesinlikle arkaya çok az geçirme yapıyorlar. Bunlar da Sharpie serisi. Sharpie'nin kalemleri de çok fazla arkaya geçiriyor. Ama eğer arkasına bir şey yazmayacaksam notların kesinlikle inceliği falan olarak bunları da çok sık kullanıyorum özetlerimde. Şu görmüş olduklarınızda siyah kalemler. Bir tanesi 01 kalem, çok ince ucu, yani en ince uç bu kalemde var. Bu da daha kalın olarak kullandım. Şöyle hatta size çizerek göstereyim. 01 olarak görmüş olduğunuz bayağı inceyken diğeri bir tık daha kalın. Asıl böyle ana başlıklarda falan kalın olanı kullanıyorum. Açıklamalarda da ince olanı kullanıyorum. Bu kadar. Ve videonun sonu, eğer abone olursanız kanalıma inanılmaz fazla mutlu olurum. Kesinlikle yorumlarınızı da bekliyorum bu videoya. Bir de görmüş olduğunuz Instagram adresimi takip ederseniz çok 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 sevinirim. Hepinizi çok seviyorum.